Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir sondakika gelişmesi ile karşınızdayız. Ukrayna pes etmek üzere. Batılı müttefiklerine "olmuyor" mesajı verdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'ya karşı başlattıkları saldırıların bazılarının istediği gibi ilerlemediğini belirterek batılı müttefiklerine mesaj gönderdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'ya karşı başlattıkları saldırıların bazılarının istediği gibi ilerlemediğini belirterek batılı müttefiklerine mesaj gönderdi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, ülkesinin Rusya'ya karşı başlattığı saldırının zor ve yavaş ilerlediğini bildirdi. Zelenski, Latin Amerika basın kuruluşlarına verdiği röportajda güncel konulara ilişkin açıklamalarda bulundu. Ukrayna ordusunun Rus askeri güçlerine daha önce karşı saldırı başlattığına dikkati çeken Zelenski, saldırı zor ve muhtemelen birilerinin istediğinden daha yavaş ilerliyor, dedi. Ellerindeki silahların yetersiz ve bu nedenle savaşmanın çok zor olduğunu belirten Zelenski, Rusya'nın Ukrayna topraklarından çıkması gerektiğini vurguladı. Zelenski, Ukrayna, savaşı Rus topraklarında devam ettirmeyi planlamıyor. Böyle bir hedefimiz hiçbir zaman olmadı. Kendi topraklarımızı işgalden kurtaracağız, diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.